Master T V'den herkese merhaba. Sen kuzum, sen niye kapıyı açtın? Şimdilik, şimdiki. Yeni görevimize devam ediyoruz. Bir önceki videoda değişik bir aksaklık olmuş. Bazen O B S yapıyor. Videonun bazı yerleri falan donmuş.
The Greybeards seem to think you're the Dragonborn.
Şimdi şu Delphine'le bir konuşalım bakalım.
I hope
Sanırım kır sakallar sen boynuz alan kişisin.
You know, you ain't so bad. Here.
Ha, boynuz alan kişi sen misin?
Sorry. I guess I'm getting pretty good at my harmless innkeeper act.
Ne istiyorsun?
I didn't go to all this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap. I am not your enemy. I already gave you the horn. I'm actually trying to help you. I just need you to hear me out.
Bu boynuzu bize verdi mi?
Like I said in my note, I've heard I'm part of a group that's been looking for you.
Dinliyorum bakalım.
Well, for a very long time.
Uzun zamandır beni arayan bir örgütün üyesiymiş kendisi.
If you really are Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to
Tamam.
How's about a drink?
make sure I can trust you. If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the
Nasıl güvenecekmişim bana?
Only right, seeing as you're the important lumberman.
first place.
Aa,
You come to an honest day's work at my
I knew the Greybeards would send you there if they thought you were Dragonborn.
neden boynuzu aldın?
Then we'll drink.
They're nothing if not predictable. When you showed up here, I knew you were the one that We remember what most don't, that the Dragonborn is you're the only one that can kill a dragon permanently by devouring.
Ha, oraya gideceğimizi tahmin etmiş falan filan. Evet. E, ejderhaların ruhunu emip ede-, ebediyen yok eden kişi biziz.
Can you do it?
Başkaları ejderhaları öldürünce ebediyen yok olmuyorlar.
Can you devour a dragon's soul?
Tekrardan doğuyorlar. Ee, evet.
Good, and you'll have a chance to prove it to me soon enough.
Thalmor'un peşimizdeymiş Thalmor.
Yes, we're very old enemies. But that isn't important.
Hmm, ejderhaların geri dönmesi onların bir parmağı olacağını düşünüyor kendisi.
What is important is that you might be Dragonborn.
Ee, neden bir ejder doğan arıyorsun?
We remember, you're the only one that can kill a dragon permanently.
Ejderhaları öldürmek için diyor. Ebediyen
Dragons aren't just coming back. They weren't gone somewhere for all these years. They were dead.
ejderhalar geri dönüyorlar.
Now something's happening to bring them back to life, and I need you to help me stop it.
Ölmüş ejderhalarda.
I know they are. And I figured we're going to go there.
Evet, bir tane höyük görmüş.
We're going to kill that dragon.
Höyükte ejderhalar oradaymış.
If we succeed, I'll tell you anything you want. You should know.
Bunları nasıl öğrendin?
You got the map from me. The Dragonstone you got for Farengar, remember?
Ejder taşı hatırladın mı? Ha.
So you were paying attention. I arranged to have Farengar recover the Dragonstone for me. It's what I do. I make things happen from behind the scenes. After all, here you are.
Hmm.
Yes, a map of ancient dragon burial sites.
Ejder taşı bir çeşit haritaymış, ejderhaların doğuş yerlerini gösteren.
It seems to be spreading toward the southeast, starting near Gerald.
Vadi kent yakınlarında varmış.
The one near Kynesgrove is next, if the pattern holds. <laughs> A few years ago, I said almost the same thing to a colleague of mine.
Daha önce bir meslektaşı bana söylemiş ama bu inanmamış.
Well, turned out he was right and I was wrong. You should... The dragons... It seems to be spreading from the south.
Tamam, şimdi
Kynesgrove. There's an ancient dragon buried there.
bir tane ejderha mezarlığı varmış. Oraya gideceğiz.
We can get there before it happens. I need to get my traveling gear.
Tamam, hadi gidip ejderha avlayalım bakalım.
Give me a minute and I'll be ready.
Kıyafetlerini değiştirirken biz de buradan şu iksirlerini hepsini alalım.
Let's get on the road to Kynesgrove.
Ne ara giyindin lan? Çok hızlısın. Şurada bir kitap var. Paralar var. Paraları alabiliyoruz mu? Alabiliyorum. Tık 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 tık. Hançeri de aldım. Sandıkta ne var abi? Bunları da al. Ok al. Yay var ama işimiz yok yayla. Bunlarla da işimiz yok. Tamam, gidebiliriz. Arada sırada kaydı kontrol ediyorum. Bir sıkıntı var mı yok mu diye. Gidelim.
Orgnar, I'm traveling. You've got the inn till I get back.
We got rooms and food. Drink, too. Right. Happy trail.
Tamam, şimdi yeni bir macera. Bir ejder var. O ejderi mezarlığını kontrol etmeye gideceğiz. Orası nerede? Şimdi öncelikle şu başka diğer karanlıktaki olacak. Ee, bak boynuzu ele geçir. Boynuzu ele geçiremedik sonuçta. Tamam, kalsın karanlıktaki bıçak. Şimdi şurası. Boynuzu bilmem neye götür diyor. Boynuz bizde mi? Şuraya bir gidelim ya. Şu boynuzu onlara verebiliyoruz mu? Hmm. Lan. Burası da çok karanlık. Boynuzu kırsakallara vermeyi... Boynuzu aldım mı ben onu da bilmiyorum ya. Görmedim, verdim bana. Neyse şimdi öğreniriz. Evet, neredeler? Kendileri. Beyefendi. Beyefendi ne yapıyorsun? Burada uyuyor musun? Kalk bakayım.
Ah, you've retrieved the horn of Jurgen Windcaller. Well done. You have now passed all the trials. Come with me. It is time for us to recognize you formally as Dragonborn.
Tamam, bizi Ejder Dağı'nı olarak tanıyacaklar. Bundan sonra artık herhalde e, şeyleri yapabiliyoruz ya. E, neydi? Şuraya gitmemi istiyor. Şuradan mı gideceğiz? Bunlar burada hazırda bekliyor zaten. Beni bekliyor. Tükür bakayım.
With all three words together, this shout is much more powerful. Use it wisely.
The river and the
Fuşru'da tamamladık. Bak. Hı.
You have completed your training, Dragonborn. We would speak to you. Stand between us and prepare yourself. Few can withstand the unbridled voice of the Greybeards, but you are ready.
Amani ne oluyor lan? Beni selamlıyorlar. Ne diyorlar acaba? Bu adamlar zaten buna özel bir dil yapmışlar adamlar. Dil geliştirmişler ya. Bari bir altyazı falan yapsaydınız. Dili kimse bilmiyor anasını satayım. Ejder dili. Evet, yerde bir şey var.
Dovahkiin, you have tasted the voice of the Greybeards and passed through unscathed. High Hrothgar is open to you.
Evet, tamamlandı. Bu görevi tamamlamış olduk. Tamam. Bu kadar. Şimdi buradan bir dışarı çıkalım. Tamam mı? Şuraya gideceğiz. Ejderha mezarlığı bulmaya. Oraya da Irmak Koru'nun oradan gidebiliriz diye tahmin ediyorum. İvar köyünden pardon. İvar köyünün oradan gidebiliriz. Bir saniye. Tamam. O B S'te her şey yolunda. Öyle gidelim bakalım. Karanlık. Saat gece üç kırk üç. Sabaha karşı. Şimdi bir saniye. Ben şu yoldan sağdan girmem lazım bu sefer. Yani, e, şu yola çıkıp şöyle mi gitmemiz lazım? Hayır. Şuradan gitmem lazım. Direktmen. Bu yoldan. Doğru değil mi? Tamam, bu yolu dümdüz takip edeceğiz. Irmak yol ayrımında ırmaktan geçeceğiz. Falan filan. Neyse, biraz yolumuz var. Gidelim. Sıkıntı yok.
Dere lebreyi yakaladım. Bu ne ola ki? Değişik bir şey. Geç, önemli değil. Ben aslında şu aksiyondan çıktıktan sonra bile aks- şu aksiyon müziğinin geçmesi için bir mod indirmiştim ama çalışmıyor herhalde. Şöyle şuradan güzelce inebilir miyiz acaba ya? Şöyle aman. Amanin. Amanin. İniyoruz ama nereye iniyoruz? Önümüzü de göremiyoruz. Tamam, doğru, kestirmeden gidiyormuşuz zaten. İyi. Şöyle dümdüz gidebiliriz. Buradan şöyle yavaşça inebiliriz diye tahmin ediyorum. Şöyle. Şöyle. Ve öyle. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Senin kafan mı güzel? Manyak. Şimdi bir dakika. Şuradan gitmeye gerek yok. Şuradan gidebiliriz. Burası nece ki? Birisi kamp yapmış. Yağmur başladı.
Yağmur başlamış. Şimdi orada gidiyoruz. Ejderha mezarlığına. Ejderha mezarlığında Delphine'le beraber ee, ejderhaların tekrardan orada doğduğu kehaneti gerçek mi değil mi ona bakacağız. Bakalım neler olacak. Bu arada ben şunları artık geliştirebiliyor muyum? Bak. Nidaları açmak için ejder ruhu gerekir diyor. Ha, R'ye basmam lazımmış. Tamam. Ben demek ki en başından yanlış yapmışım. Çok karanlık. Bakalım şu karanlık ne zaman geçecek? Ayaz Eden mağarası keşfedildi. Seviye atladım. Güzel. Şimdi kaç oldu bu? yüz doksan, sağlık iki yüz. Tamam. Ee, bir bakalım şöyle bir, bir saniye. Hafif zırh, okçuluk, tek elle salla, çift el. Bunu yükseltemiyorum. Şampiyon duruşu yok. Bu ne? Geri gel. Ölümcül hasar. Hızlı koşarken ha koşarken saldı. Gereken seviye elli diyor. Gereken seviye otuz. Bu ne diyor? Savaş balyozları. Hmm. Bu da büyük kılıçlar için. Tamam. Neyse dursun ya iki tane beceri puanımız. Çok da sıkıntı değil yani. Doğru yoldan gidiyoruz diye tahmin ediyorum. Aynen şuradan bir yerden ana yola çıkmam lazım üst tarafa. İlla ki bir yol şey olur. Nehir kenarı barakası. Tamam, sakin ol. Sakin ol, gidiyorum. Ayı sakin ol, gidiyorum. Senden bir derdim yok. Oğlum bu çok güçlüdür ya. Neredesin Dokata Mokata, neredesin anasını satayım. İyi, o kadar güçlü değilmiş. Ha, buradaymış, tamam. Hahaha. Bakalım barakada ne var? Aa, kitaplar var. Aşağıda bir para kesesi. on üç altın zağı. Cık.
En alttaki kitap güç mü veriyor acaba? Aynen, hafif zırhımı yükseltti. Güzel. Ee, ah. Kitli bir... Aa, iyi güzel. Hemencecik açtım. Oo, hazine haritası. Kulenin altında bir yerde diyor. Buralarda herhalde bir kule var. Şu kule mi? Acaba? Bir saniye. Kule nerede? Üst tarafta kalıyor. Bir dakika. <clears throat> Burası şey ya, haydut yeri ya burası. Burayı sadece keşfedip döneceğim. Hı. Tamam. Şuradan aşağı inebiliyorsam ineceğim. Aa, şu, bu ne? Bu kim lan? Ya. Bu ne oğlum? Sıçan peşimde. Sen ne yapıyorsun? Öldürsene şunu. Tamam. İyi gündüz oldu aynı zamanda. Lan neyden kaçıyorlar ya? Lan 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 yanlış yola mı gidiyorum? Evet, şu taraftan düz gitmem lazım. Bu görevden sonra zorluk ayarını bir ayarlayayım. Ondan sonra oyunu daha zor seviyede oynamaya devam edeceğim. Hmm. Şöyle şu yukarıki kısımdan gideceğiz. Delphine zaten bizi orada bekliyor. Kane koruluğu keşfedildi. Hmm.
No, you don't want to go up there.
Bu ne?
A dragon! It's attacking! Well, I don't know. I don't know what it's doing up there, but I'm not waiting
İleride bir ejderha varmış.
Got something I'm supposed to deliver.
around to find out.
Your hands only. I've been looking for you.
Yine yine mi şey geldi?
A letter. Looks like that's it.
Bir dosttan mektup. Bu neymiş?
Ne diyor? Ayrık kemik tepesi adlı yerde gizemli gücün kaynağını bul. Master. Yani ben. Benden bahsediyor. Ivar köyü bölgesinde Tum'un Nun gücünü göstermek ortalığı biraz karıştırdı. Ejderhanın dönüşüne herkes meraklı değil. Ben kendi adıma yeteneklerinin geliştiğini görmek isterim. Skyrim'in bugünlerde gerçek bir kahramana ihtiyacı var. Hmm, bakacağız. Bakacağız neymiş neyin nesiymiş. Şimdi bir dakika. Benim şu yukarıki kısma çıkmam gerekiyor. Tamam mı? Oraya da şuradan gideriz. Şöyle. Bak ejderhanın sesini ben duyuyorum. Şuradan gidiyoruz. Evet. Aha ejderha orada. Neredesin kuzum? Peşimdesin değil mi? Ejderha savaşında sana ihtiyacım var biliyorsun. Seni göremiyorum. Ha gördüm, geliyorsun. Tamam gel. Nerede bizim Delphine? Ha. Bak Alduin. Alduin burada. Bak ejderhayı Alduin kaldırıyor. Bak fırtına pelerin askeri ölmüş.
Saloknir, Zil Grodova Ursa. Slen.
This is worse than I
Bak Delphine de burada. Delphine burada bir yerde saklanıyor ama nerede? Bilmiyorum, bak ejderha dirildi. Bu ne biçim ejderha lan? Oğlum kertenkeleye benzeyen bir ejderha lan.
Alduinturi. Boanti Bokri Lazulixen.
Oğlum bu De- Deadly e, Dragons modundan daha iyiymiş lan bu. Ay kendi adamımı vurdum yanlışlıkla galiba. Hmm, gel bakalım in aşağıya.
I am Saloknir.
Saloknir gel bakayım buraya. Gel bakalım in aşağı bakalım. Birazdan yaralanıyorsun canım. Aşağı iniyorsun. Seni indiriyoruz.
Oo, okçular saldırın, atın oklarınızı.
Requires your death.
Şimdi sana şöyle saldırmanın vakti geldi.
I can stand here. Your last breath.
Tamam.
There.
İndirdik.
Wait, something's happening. Gods above.
Evet, şimdi ejderhanın ruhunu emelim de şaşsın kalsın biraz.
It's true, isn't it? You really are Dragonborn.
Ne sandın? Ne zannettin beni? Hı?
I owe you some answers. Go ahead. Whatever you want to know.
Tamam.
Nothing helps.
Sen kimse ve benden ne istiyorsun?
I'm one of the last
Yalımların geride kalan son üyelerindenim.
A very long time ago,
Yalımlar çok uzun önce ejde-, ejderha avcılarıydı.
and we the last two hundred years since the last dragon the Blades have, now that dragons are involved, our purpose is clear again.
Ejder Doğan'a hizmet ederdi. Son iki yüz bolun bolunca bir amaç arayıp durdu. Şu an bir amaçları var. Yalımlar kim diyor.
We used to be known across Tamriel as the Protectors of Septim Emperor.
Bugünlerde kimse bilmiyor diyor ama Septim'le, Septim'in, e, yani Talos'un
Those days are long gone, though. For the last, but we never found one until now.
şey işte yardımcıları.
Not a damn thing.
Ejderhaların hakkında kaçan ejderhayı davranıyor göre nerede?
I was just as surprised as you. Really? Where? Interesting.
Helgen'le saldırmıştı.
Damn dragon. Damn it! We're blundering around in the dark here. We need to figure out who's behind it all. The first thing we need to do is figure out who's behind the dragon. The Thalmor are our best lead. If they aren't involved, they'll know who is. Nothing solid, yet. The Empire tried to capture and now the dragons are attacking.
Ha, Thalmor olduğu kesin değil ama falan filan o olabilir diyor.
Who else is behind that but the Thalmor?
Çünkü tek şüpheli o. En çok o, kazanç sağlayabilecek kişi o.
Before the Great, our grand, so we fought them in the shadows, all across Tamriel. We thought if we could get into the Thalmor embassy.
Tamam, elçiliğine gireriz falan filan.
The problem is that place is locked up tighter. Hmm, well, we keep an eye on the Thalmor.
Nasıl gireceğiz? Ben bu görevi de hatırlıyorum. Kılık değiştirip falan giriyorduk vesaire vesaire.
It's only going to get worse.
Bir saniye. Tamam. Karanlıktaki bıçak görevini yaptık. Tamam. Şimdi e, diplomatik dokunulmazlık görevi başladı ama ben buradan devam eder miyim bilmiyorum. Artık bu saatten sonra Ejder Doğanlık görevlerini bitirdik. Yani Ejder Doğan olduğumuzu ispatladık. E, zaten her yerden bize davetler geliyor. Kırsakallar da bizi tamamen kabul etti. Bütün testleri geçtik. Her şey mükemmel. İlk adımlarımızı hallettik abi.
Şimdiki yapmamız gereken şey ise artık maceralara atılmak. Çeşitli maceralar, bazı görevlerimiz var. Şeyleri yapacağız, bazı işleri yapacağız, falan yapacağız, filan yapacağız. Bir sonraki videolarımda artık devam edeceğim. Macera üzerine gidecek. Şu e, şeyi bir deneyeyim ya, bir dakika. E, oyun ayarı çok kolayı. Mesela çok efsaneviye getiriyorum. Kaydediyorum. Geri geliyorum. Ayarlara geliyorum. Çok kolaya geri düşüyor. Şunu bir düzeltmeyi deneyeceğim. Bir sonraki oyuna kadar. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere öyleyse. Hoşça kalın.